Koronavirüs dönemine ilişkin özel düzenlemeleri de içeren on birinci Yargı Paketi uzun süren hazırlıkların ardından yarın Meclis Başkanlığı'na sunuluyor. Suçla mücadelede cezaların caydırıcılığını arttırmayı amaçlayan paket, özellikle infaz ve güvenlik alanlarında kapsamlı değişiklikler içeriyor. Covid düzenlemesinin elli elli beş bin mahkumu ilgilendirmesi bekleniyor. otuz bir Temmuz iki bin yirmi üçten önce işlenen suçlarda hükmün kesinleşme tarihi yerine suçun işlenme tarihinin esas alınmasıyla daha fazla hükümlünün koşullu salıvermeden yararlanması sağlanacak. Böylece çok sayıda mahkuma erken tahliye kapısı açılacak. Paket, çocukları suça sürükleyen organize suç örgütlerine yönelik cezaları ciddi biçimde arttırıyor. on sekiz yaş altını suç aracı yapan örgüt yöneticilerine otuz yıla kadar hapis öngörülüyor. Toplu alanlarda havaya ateş açma suçunun cezası yedi yıl altı aya kadar yükseltilirken, trafikte yol kesme eylemi ilk kez bağımsız bir suç olarak tanımlanıyor. Bilişim alanında ise biyometrik doğrulama olmadan banka hesabı açılmayacak. Şüpheli durumlarda hesaplar kırk sekiz saate kadar askıya alınabilecek ve G S M hat sayısına sınırlama getirilecek.